Gürcü yemeği yapacağız. Malahto. Ben ilk kez duydum, ilk kez tadacağım. Nedir Nurhan Hanım malahto?
Ee, yeşil fasulye ve tanesinden yapılıyor.
Karadeniz'den mi?
Karadeniz'den annemin ellerine sağlık.
Aa, Nurhan Hanım Karadenizli olduğu için harika Karadeniz lezzetleri yapıyor.
<laughs>
Bunlardan biri de yeşil fasulye.
Gürcü yemeği. Evet, yeşil fasulyeyle Gürcü yemeği yapacağız.
Evet, Gürcü yemeği. Karadeniz ürünüyle bir Gürcü yemeği yapıyoruz.
Taneli olacak. Ee, e, aynen evet. Ee, bunun özelliği taneli olması. Yeşil fasulyesi de birlikte taneli olacak.
Bakın şöyle gösteriyorum.
Ee, önceden haşladık.
Önceden haşladık biz. Zaman kaybetmemek adına. Ne kadar haşladık?
Evet.
Kaç saat, kaç dakika?
Ee, otuz dakika yeterli.
otuz dakika yeterli. Yeşil kabukları ile birlikte taneleri haşlandı.
Haşlandı.
Ana malzememiz, başrolümüz yeşil fasulye haşlanmış. Yan karakterler neler? Diğer ürünlerimiz.
Ee, bir, bir bardak çekilmiş ceviz içimiz var. Kurutulmuş reyhan, acı biber, kinze, kış, kışnış.
Ha, kişniş. Kişnişimiz var, biberimiz var, sarımsağımız var.
Evet. Ee, sarımsak.
Pırasa mı?
Ee, bu da pırasa.
Aa, çok iyi ya.
Bunların hepsini birlikte e, ezeceğiz.
Ezeceğiz mi?
Nar ekşimiz var.
Tamam, o zaman o zaman sizi izliyoruz. Önce incecik doğranmış iki üç dal pırasayı karıştırma kabımıza alıyoruz, görüyorsunuz.
Evet.
Pırasalarımızı bir güzel eziyoruz.
Yeşillikleri birlikte ezeceğim. Bunu da, bunu da ekleyelim.
Tamam. Kişnişimiz var.
Kişnişi de ekleyelim.
Kişnişimizi de aldık. Malahto yapıyoruz. Karadeniz'in yeşil fasulyesinden bir Gürcü yemeği. Siz de evinizde malahtoyu bugün deneyebilirsiniz. Yeşil fasulyeyi taneleriyle beraber yarım saat haşlıyorsunuz ve ardından bu yeşilliklerle karıştırıyoruz.
Hı hı. Evet.
Karıştırma kabımıza pırasamızı aldık, sarımsağımızı aldık, kişnişimizi aldık, kırmızı biberimizi aldık.
Evet. Acı olacak.
Acı olması şart.
Bunları döveceğiz. E, ezilecek suları çıkana kadar.
Tamam.
Sonra zaten cevizimiz çekilmiş olduğu için onu sonra eklesek de e, ekleyeceğiz.
Sonra ekleyeceğiz. Dövdüğümüz kap da çok özel.
Evet.
Bir taş ve ahşap bir karıştırma kabı. Karadeniz'e mi ait?
Karadeniz'e ait e, tüm genç kızların çeyizinde olmazsa olmazıdır bu.
Süper. Bakın Karadeniz'deki kızların olur.
E, taşıyla birlikte. Evet.
Ve yemeğin lezzeti de aslında oradan geliyor.
Buradan geliyor.
Doğal bir üründe yapıyoruz çünkü.
Evet, ezilmiş olması zaten ahşap olması.
Çok önemli. Şimdi bakın dövdük malzemelerimizi. Reyhanımızı ilave ediyoruz.
Bunu da ilave edeceğiz. Bu da çok önemli.
Reyhanımızı da ilave ettik. Reyhan mis gibi koktu.
Evet, sarımsaklarımız eriyene kadar dövdük.
Oh, süper.
Ezildiler.
Bütün malzemelerimizin lezzeti iç içe geçti.
Evet, pırasa özellikle dövülmesi lazım.
Hepsi ezildi.
Bunu keserek olmaz. Çünkü suyunun çıkması lazım.
Hı hı.
Şimdi çekilmiş cevizimizi ekleyip biraz da bir beş dakikada bununla Bununla buluşturacağız.
Ha, dövüyoruz. Çok güzel koktu yalnız, onu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Cevizimizi de ilave ettik.
Kokan e, kinsi, aynen kışniş.
Kişniş.
Kokan oydu.
Evet, kişniş mükemmel kokuyor. Cevizimizi de döktük bir su bardağı. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Bir güzel dövüyoruz.
Çoğu Gürcü yemeklerinde yağ olmaz, sıvı yağ ya da tereyağı konulmaz. Bunda da olmayacak. Tuz ve baharatla yapılıyor.
O yüzden Gürcüler zayıf.
Evet, Gürcüler. <laughs> Mısır ekmeği tabii ki olmazsa olmazı.
Evet, mısır ekmeğiyle beraber yeniyor değil mi?
Mısır ekmeğiyle birlikte.
Cevizimiz de bir güzel eridi görüyorsunuz.
Evet.
Harika oldu, mis gibi koktu. Hafif bir şeyler yemek isteyenler için mükemmel bir tarif. Yağsız, hafif baharatlı, geleneksel bir lezzet. Şimdi bir güzel dövdük. Ne yapacağız?
Evet.
Fasulyemizin içine mi ilave edeceğiz?
Fasulyemizi suyundan alacağız. Bu da yumuşaması için.
Ha, bakın önceden haşladığımız fasulyenin suyunu sebzelerimizin içine alıyoruz.
Suyundan. Hı hı.
Of Nurhan ablacığım, gerçekten çok şahane bir lezzet öğrendim sizden şu anda.
Evet. Erik ekşimiz.
Aa, ben onu nar ekşisi zannettim. Erik ekşisi. Peki erik ekşisi bulamayanlar nar ekşisi kullanabilir mi?
Nar ekşisi kullanabilir.
Süper.
Olmadı limon koyabilir.
Ha, limon da olabilir. Harika. Fasulyemizin suyundan aldık. Erik ekşimizi ilave ettik.
Tabii, tabii ki tuzumuzu da ekleyelim.
Karıştırıyoruz. Tamam. Bir güzel bütün lezzetlerimizi karıştırıyoruz.
Evet.
Şimdi hazırladığımız bu karışımı güvecimizin içine, yeşil fasulyemizin içine alıyoruz. Of, gerçekten hayatımda gördüğüm en hafif ve en ilginç tariflerden biri. Pırasalı, kişnişli, harika cevizli bir karışım elde ettik ve onu da yeşil fasulyemizle şu anda buluşturduk. Bir Gürcü yemeği malahto yaptık ve artık bu güzel lezzetimiz servise hazır. Ve ahşap tabağımıza malahtomuzu alıyoruz. Malahto çok önemli Karadeniz kültüründe. Her gelinin, her kızın muhakkak çeyizinde olur. Olmayan ne yapar?
Olmayan da annesinin evine geldiği zaman çalarmış.
Annesinden.
O yüzden anneler de saklayabilirmiş bunlardan.
Evet, bakın çok önemli.
Gelip çalınmasın diye.
Çok önemli, çok güzel bir lezzet oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.